Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne yaşıyormuş diye şöyle bir üçlü ilişkiler açılımı yapacağız. Bakalım andaki enerjide aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne hissediyor? Nasıl bir duygu hali içerisinde? Nasıl fikirleri var ona karşı hep birlikte bakacağız. Niyetim her zamanki gibi olduğu şekilde yine kolektif adına ve zamansız bir zamana niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Şimdi kanal bilgilerimizle, niyetimizle beraber açılmış olduğuna göre güzel bir açılıma şöyle bir başlayalım. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne hissediyor? Genel gidişat durumlar nedir? Şöyle bir şuradaki enerjisiyle bir başlayalım. Ay, kart da kendini attı zaten. Yağmurun ruhuyla başladık. Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına demiş çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Adanın ruhu geldi. Yalnız ve yalınsın tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar demiş. Şöyle bir devam bakalım. Deve metaforuyla geldi. Sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan, liyakatli, mülayim tabiatlı. Yapacağı eylemlerde demek ki daha mülayim. Hani çıkarlarıyla hareket eden değil de daha sabırlı, daha olgunca ilerleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama bir kart daha olsun diye hani bir seçip bakacağım. Tam olarak ne demek istedi diye. Size karşı mı, üçüncü kişiye karşı mı hani olgun davranacak? Ki size karşı hani davranacağı yönünden bilgi geliyor. Çünkü sarmaşığın ruhuyla verdi. Karmaşa ve karışıklık, çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir demiş. Yani aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle karman çorman olan bir ilişkisi söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki bak ben yalnız ve yalınım, tekim, bir sürü etrafımı sarıp sarmalayan problemler var. Üçüncü kişiyle ben hiç iyi değilim diyor. Keza zaten başlar başlamaz bunu fırlatıp atmıştı. Yağmurun ruhuyla vermişti. Hani yağmur tanesi diyor gözyaşı gibi seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden bayağı bir dertli. Eminim üçüncü kişi de aklınızdaki kişiden bir hayli dertlidir yani. Bakacağız devamında neler söyleyecek bize. Bakalım üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi başka nasıl bir enerji içerisinde. İki tane kart geldi. Kendine attı zaten kart. Başkalaşım ve kahkahayla geliyor. Bütün yaşamak, ego. Ondan sonra bakalım bir. Dua ve eşsizlikle gelmiş. Bir kart daha şöyle alalım.
Yani aklınızdaki kişi şunu söylüyor kısaca. Üçüncü kişiyle gidişatlar ne durumda ne yönde diye baktığımızda aklınızdaki kişi diyor ki benim artık daha çok kahkaha atmak için hani sebepler yaratmam gerek. Başkalaşmak istiyorum, değişmek istiyorum, nihai bir karar vermek istiyorum. Yani son karar, aklınızdaki kişi diyor ki artık yaşam amacımı belirlemek istiyorum. Tek uçluluk kartıyla geliyor, tek yönde ilerlemek istiyorum ama bu tek yön hani artık bütün yaşamak yönünde. Egolarım diyor beni yalnızlaştırıyor. Ben üçüncü kişinin yanında egolarım sayesinde bulunuyordum ama bu egolar artık diyor hani beni yavaşlatmaya başladı, yalnızlaştırmaya başladı, bana iyi gelmiyor diyor. Hani ne egolarım dedi, hani üçüncü kişi diyor bana iyi gelmiyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiden bir hayli dertli. O tarafta bayağı böyle bir derdine dert katan durumlar var. Böyle zaten sarmaşığın ruhuyla o yüzden gelmişti. Karmaşa ve karışıklık var. Çevresini sarmalayan sorunlar var. Çözülemeyen problemler var. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi arasında. Yani o problemler her neyse aklınızdaki kişi diyor ki ben çok dua ediyorum. Eşsiz bir ilişki yaşamak istiyorum. Ruh hallerime hakim olmaya çalışıyorum ama ne kadar olabilirim? Onu diyor artık ilerleyen süreçte göreceğiz. Bakalım. Aklınızdaki kişi kısaca şunu söylüyor. Yani ben bir karar verdim. Üçüncü kişiyle de diyor zaten bu konuda konuşuyorum. Hani üçüncü kişiyle konuştuğu zaten hani bir iyi bir kötü olduğu, üçüncü kişiye karşı bir sıcak bir soğuk olduğu durumlar söz konusu. Her ne kadar da dengede kalmaya çalışsam da maalesef dengede kalmakta zorluk ve güçlük çekiyorum. Üçüncü kişi benim bütün dengelerimi, bütün sinir sistemlerimi alt üst ediyor diyor. Bana iyi gelmiyor diyor. Bu çok net. O yüzden aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle büyük bir çatışması söz konusu ve bu çatışmalardan kaynaklanan da arkasını dönüp gitmesi söz konusu. Yani diyor ki ben üçüncü kişiyi terk ediyorum. Yapamıyoruz, olmuyor, çatışıyoruz diyor sürekli. Zaten üçüncü kişi de hani aklınızdaki kişinin parasal konularda artık hani böyle şey cimri olduğunun farkında. Üçüncü, hani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye artık parasal yönde, maddi yönde de destek sağlamıyor. Orada paranın kaynağını da kesmiş. Ve sevdiği tarafa doğru artık duygularıyla ilerlemek isteyen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum yani. Bu çok net geldi. Devam bakalım. Aklınızdaki kişi şunu söylüyor ama benim diyor finansal sıkıntılarım var. Yani üçüncü kişiye karşı demek ki para vermemesinin en önemli sebeplerinden birisi de hani gerçekten para yönünden birazcık <clears throat> sıkıntıların olması.
Sıkıntı yaşadığını dile getiriyor. Çünkü aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Ben üçüncü kişiyle olan gidişatı bir hayli düşünmeye başladım. Bu konu beni diyor derinden sarsıyor. Çok düşündüren bir durum benim için diyor. Çünkü üçüncü kişiyle hani dediği gibi çözülemeyen problemler var, kargaşa var, karmaşa var, bir kaos ortamı söz konusu. O yüzden diyor ki benim arkamı dönüp gitme vaktim geldi. Üçüncü kişiden uzaklaşıyorum diyor. Çünkü olmuyor, yapamıyoruz. Çatışma var orada. Çünkü neden diyorum? Aklınızdaki kişi diyor ki hani zaten üçüncü kişi diyor benden uzaklaştı. Kıskançlık krizlerine girdi. Hani parasal yönde de diyor benim finansal sıkıntılarım olduğu için hani olsa da zaten vermiyorum diyor. Hani aklınızdaki kişi öyle bir kurnaz. Hani üçüncü kişiyle evet hani onun yanındayken finansal sıkıntıları var ama şöyle aklınızdaki kişi diyor ki hani ben finansal sıkıntılı olan tarafımı diyor üçüncü kişiye yansıtıyorum. Hani parayı vermemek için. Finansal sıkıntısı var, yok değil. Ama canı istese üçüncü kişiye hani kendi mevcut şartlarındaki paradan biraz verebilir. Ama aklınızdaki kişi diyor ki üçüncü kişi diyor artık para verebileceğim kadar değerli bir insan değil. Ona parayı yedirmektense diyor hani bana daha değer katan insanlara kendi paramı yediririm daha iyi diyor. Çağların şifacısıyla gelmiş aklınızdaki kişi iyileşmeye başlamış ve de şefkat istediği bir süreçten geçiyor. Yani diyor ki ben artık şefkat istiyorum. Hani beni canı gönülden kollarını alıp sarıp sarmalayabilecek bir insan istiyorum hayatımda diyor. O yüzden hani biraz daha romantik aklınızdaki kişiler. Biraz romantik, böyle biraz duygusal, mantığını artık devre dışı bırakan ve duygularıyla hareket eden bir aklınızdaki kişi çıkmış yani bugünkü enerjide. Çok net söylüyorum, aklınızdaki kişi diyor ki ben bugün aşırı duygusalım, aşırı romantizm, zaten aşırı romantiyim diyor yani. Gündüz yaptığım açılımda da zaten dikkat ettiyseniz orada da biraz romantizm doluydu. Hani romantizm istiyorum diyordu, duygularımı yaşamak istiyorum, doya doya yaşamak istiyorum, mantık beni yoruyor demiştim. Ve hani bu da onun açılımı, devamı gibi bir açılım olmuş aslında. Hani diyor, ben kendimi üçüncü kişinin yanında yapayalnız hissediyorum. Üçüncü kişi çünkü hani arkasını dönüp uzaklaşmış, bakın aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında şu anda hani soğuk rüzgarlar esiyor. Çünkü üçüncü kişi arkasını dönüp gidiyormuş gibi yapıyor da mış gibi yapıyor. Hani hala arkasına dönüp bakıyor böyle, peşinden gelecek mi gelmeyecek mi? Bana blöf mü yapıyor yoksa ciddi mi? Ama aklınızdaki kişi diyor ki sen bana blöf yapabilirsin. Hani benden uzaklaşabilirsin. Bu hani bir senin stratejik hamlen olabilir ama diyor ben gerçekten senden uzaklaşıyorum. Hani şaka olsun diye değil, politik olsun diye değil. Ben canı gönülden senden uzaklaşıyorum dediği bir enerjisi söz konusu burada. Devam bakalım. Bir de Rumi'den şöyle kartlar dile gelsin. Rumi ne söyleyecek bu duruma? Rumi çünkü hep nokta atışı yapıyor ve çok hoşuma gidiyor yani Rumi'den gelen sözler. Lafı böyle gediğine koyabiliyor yani. Şöyle şu şekilde kartları bir açıp bakalım ne söyleyecek.
Hep de çift çift geliyor kartlara. Kendini atıyor yani kıpır kıpır. Şimdi Rumi diyor ki dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzerim. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Yani diyor ki ben saf aşka doğru gitmek istiyorum. Yani saf aşkı istiyorum. Hani böyle mantığıyla, politikalarıyla aman eğlence olsun günümüzü gün edelim diye değil. Hani ellerimden ve ayaklarımdan demiş düğümleri çöz. Aklınızdaki kişi diyor ki ben elimdeki, ayağımdaki, gözümdeki perdelerin diyor artık bana engel olan her şeyin çözülüp gitmesini istiyorum. Gerçek değeri hani gördüğüm ve gerçekten o değeri gösterebileceğim tarafa doğru kendi şansımı kendim yaratmak istiyorum. Aşka doğru gitmek istiyorum diyor. Yani bugün aklınızdaki kişi böyle bir aşka gelmiş, aşk istiyor, üçüncü kişiyi böyle istemiyor. Değişik bir enerjisi var. Allah demiş bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme, baki mutluluğun için sevin. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben çok hızlı bir şekilde üçüncü kişiyi terk ediyorum. Çünkü evet yani üçüncü kişiyle attığım her adımda bir tuzak var. Yapamıyoruz. Hani ikimiz de birbirimizle diyor hani gözümüzün önünü görmüyoruz. Zaten yan yana olmamız bile bir tuzaktan, bir politikadan ibaret. Hani bizden zaten bir şey olmaz diyor. O yüzden de diyor ki hani ben baki bir mutluluk istiyorum. Rumi de diyor ki baki mutluluğun için sevin. Hani sonsuz bir mutluluk istiyorsun, o mutluluğu da bulacaksın diyor. Aklınızdaki kişi gerçek aşka doğru ilerlemeye başlamış. Üçüncü kişiden o yüzden uzaklaşıyor. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir demiş. Seni arayan alıcını ara demiş. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir demiş. Yani aklınızdaki kişi kısaca şunu söylüyor. Hani hayal dünyasından çıkıyorum. Hani seni arayan alıcını ara demiş ya Rumi. Diyor ki gerçekten beni arayan, beni seven, bana değer veren insana doğru gitmek istiyorum. Çünkü zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler de benimdir diyor. Hani ben diyor istersem hani aşkı, istersem sadakati, istersem politikayı hayatıma katabiliyorum. Ama diyor ben şu dönemde politika istediğim bir süreçte değilim. Ben gerçek aşkı aradığım, gerçek aşkı doya doya yaşamak istediğim bir süreçteyim. Çünkü diyor canı gönülden hani şefkatle sarılıp sarmalanmaya, sevilmeye ihtiyacım var. Ben sevgi istiyorum. Ben sevgiye açım diyor. Bakın sevgi açlığı çekiyor aklınızdaki kişi. Ama bu sevgi açlığını üçüncü kişide bulamıyor. Çünkü üçüncü kişi ne yapmış? Arkasını dönüp uzaklaşmış. Yani kırdığı yerden kırılıyor. Hani sizle aklınızdaki kişi nasıl böyle uzaklaştı, hemen geldi ortaya girdi, aranıza girdi, sizi birbirinizden uzaklaştırdı ya. Şimdi de üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi birbirinden uzaklaşıyor. Yani şu ara aklınızdaki kişi size gelirse fırsat tam bu fırsattır. Ona bir şans daha verin. Çünkü üçüncü kişiden gerçekten uzaklaşmaya başlamış. Çünkü gerçek aşkı istiyor. Ben yalnızım diyor. Üçüncü kişiyle zaten yapamıyoruz. Her adımımız bir tuzak. Her adımımız bir politika. Artık ben bu politikalardan yoruldum. Hani diyor bu saatten sonra üçüncü kişi için kılımı bile kıpırdatmak istemiyorum dediği bir enerji var. Devam bakalım.
Şimdi kartlar öyle bir geliyor ki şunu söylüyor. Aklınızdaki kişinin adım atmaya ihtiyacı var. O adım atarken sizin o rehberlik etmenize ihtiyacı var. Kolektiften biraz arınmanız lazım. İşaretleri takip etmeniz gerekiyor. Yüzleşmeniz lazım. Şimdiye kadar bir ayrılık olmuş olabilir ama kartlar diyor ki meleklere anlat derdini. Belki ayrıldınız, belki aranızda hani soğuk rüzgarlar esiyor ama aklınızdaki kişi diyor ki sabırlı ol. Sabırlı ol ve hani kalbinin sesini dinle. Çünkü ben de artık kalbimin sesini dinlemekten yana bir karar aldım diyor. Hani kalbiyle romantik olarak hareket ediyor. Duygusal, yani çok duygusal bir hareket hali içerisine girmiş artık. İlahi zamanlama var burada. Affet diyor, alınması gereken dersler var. Yaşam enerjini yükselt. Yani sizin yaşam enerjinizi yükseltmeniz lazım. Her iki tarafın da alması gereken dersler var. Bu dersleri alabilirseniz yolunuz açık. Ama tek şart affetmekten geçiyor. Aklınızdaki kişiyi eğer affederseniz bu aranızdaki yılan sizin bu affetmeniz sayesinde ortadan devre dışı kalacak. Çıkacak gidecek yani hayatınızdan. Yani ne kadar süre uzağa gidecek o sizin sabrınıza bağlı. Yani o da artık ilahi zamanlama, hani artık diyor ki kalbinin sesini dinle. Yani her şey tamamıyla burada sizin elinizde. Çünkü burada kartlarda da hani gelmiş şifa enerjini aktive et diyor. Bakın şifa enerjinizi aktive etmelisiniz. Şifalanmanız gerekiyor. Affedici olmanız gerekiyor. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki somutta kararlar var. Somutta aldığı gerçek kararlar var yani burada. O yüzden enerjinin kökünü bul demiş kartlar. Hani bu enerji, bu acımasızlık, bu birbirinizi kıran enerjiler nereden geliyorsa o yüzden enerjinin kökünü bulmalısınız. Aklınızdaki kişi çünkü şunu söylüyor, sessiz ol. Sizler biraz hoponopo yapabilirsiniz, öz değere gelebilirsiniz, öz değerinizi artıran çalışmalar yapabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben ruhsal bağlantımın olduğu tarafa doğru gidiyorum. Duygusallık istiyorum, ruhsallık, ruhani yönden, maneviyat yönünden yükselmek istiyorum. Yeter diyor, madde alem beni yordu. Hani kendi egolarımın kurbanı oldum, yeter artık diyor. O yüzden somutta kararlar almış. Ve de kartlar en son diyor ki cesaretli ol. Yani sizin ve aklınızdaki kişilerin burada cesaretli olması lazım. Aklınızdaki kişi diyor bak ben cesurum. Ben bu hani bir karar vereceğim somutta. Üçüncü kişiden uzaklaşacağım. İlahi zamanlama var. Artık kadersel olarak aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin ayrılık zamanı. Yani kader bazen insanoğluna hani destek atar. Hani ayrılmanız gereken bir süreçte ayrılırsınız. Birleşmeniz gereken süreçte tekrar birleşirsiniz. Ama kader aklınızdaki kişiyi size doğru böyle getiriyorken, bu hazırlığı yapıyorken size derseniz vay aklımdaki kişi ben affedemiyorum gelmesin cehennemin dibine gitsin derseniz o da cehennemin dibine gider, giderken sizi de yanınızda beraberinde götürür.
Yani aklınızdaki kişiye karşı bu kadar sert olmamanız lazım. Bakın üçüncü kişiyle şu anda paramparça olmuş. Ayrılıklar, yani ayrılık rüzgarları esiyor. Aklınızdaki kişi diyor ki ben üçüncü kişiyi terk ediyorum. Adım atacağım, bana rehberlik et. Evet, seninle ayrılmış olabiliriz. Ben çünkü üçüncü kişiyle de hani ayrılıp sana doğru gelip yeniden birleşmek istiyorum diyor. Bu ayrılık üçüncü kişiyle olan ayrılık. Aklınızdaki kişi diyor ki çünkü ben hani ruhsal bağlantımın olduğu tarafa gitmek istiyorum. Bana iyi gelen taraf. Benim kaderime doğru gitmek istiyorum. Hani kaderim kim? Benim kalbimin sesinin attığı yer. Hani kalbi kime atıyorsa o tarafa doğru gidecek. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Valla çok güzel gelmiş. Devamına bakmaya hiç gerek dahi yok. Anlayana hani bu açılım yeterdi, artardı. Anlamayana da zaten ne yapsak da boş. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hepinize çok güzel kavuşmalar diliyorum. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bitmiş. Ayrılık rüzgarları çoktan çala durmuş. Yani bu ayrılık sizin fırsatınız olabilir. Fırsat bu fırsat. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşçakalın. Bay bay.